Hayrına bir silah ver de gideyim ya.
Silah vermem. O iki ay istersen vereyim. O iki ay istiyor mu? Beni duymuyor musun sen? Bak. Ama
Cani, sakin reis sakin. Bu ne, bu ne acımasızlık ya.
bak sesleri duyuyor mu?
Nasıl yapalım? Ses, sesim geliyor mu?
Geliyor da benimki gelmiyor herhalde.
Gelmiyor mu? Gideyim mi? Gitmeyeyim mi? Gideyim o zaman. Hadi Allah'a emanet. Bay bay. Şu sıkanların bir amına koyup geleyim.
<laughs> Amına koyacağım. Bu özgüven nereden geliyor? Sikeceğim bunları.